Merhabalar. Kış hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyordur umarım. Biz de öyle. Turşulara geçtik çok şükür. Bugün sizler için karnabahar turşusu hazırladım. Bidonumun dibine birkaç diş sarımsağı ikiye bölüp attım. Üzerine ayıklayıp yıkadığım karnabaharları ekledim. Ara ara sarımsak da ekledim. Çünkü en altta kaldığı için olmaz diye düşündüm. Karnabaharlarımı bidona tamamen doldurdum. Bu arada karnabaharım iki kilo, iki baş sarımsak. Daha sonra bir kabın içerisine bir su bardağı tuz, bir su bardağı sirke, bir tatlı kaşığı limon tuzu ve sıcak su. Hepsini eritip üzerine ekledim. Sıcak suyla eritiyorum ama soğuduktan sonra bidonun üzerine ekliyorum. Yani sıcak sıcak vurmuyorum turşuyu, ılık oluyor suyum. Daha sonra bir avuç nohut ekledim. Nohutu ben karnabahar ve lahanada kullanıyorum. Babaannemden öyle öğrenmiştim. Turşuyu beyaz ediyor. Yani sararmasını engelliyor. İsteğe bağlı havuç koyabilirsiniz. Ben renk olsun diye iki tane havucu soyup doğradım. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Bu isteğe bağlıdır. Daha sonra kapağını kapatıp fermantasyon için bekletiyorum. Karanlık ve serin yerde tutuyorum. Turşu için çok önemli bu. Barlanma ve koku olmaması için mutlaka karanlık bir yerde muhafaza etmemiz gerekiyor.